Arkadaşlar selam. Size bugün çok farklı bir yerden sesleniyorum. Bana sordunuz, dediniz ki hocam deneme analizlerini nasıl yapıyorsun? Ben de hazır yürüyüşe çıkmışken size küçük bir video çekmeyi düşündüm. Şimdi şöyle eğitim ve genel kültür olarak bunu ayıracağım. İlk kısımda eğitim deneme analizlerimi nasıl yapıyorum ondan bahsedeceğim. İkinci kısımda ise genel kültür, genel yetenek deneme analizlerimi nasıl yapıyorum ondan bahsedeceğim. Hemen eğitim deneme analizlerimi nasıl yapıyorum onunla başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir defterinizin olması gerekiyor. Eğitim bilimleri, genel kültür, genel yetenek için de aynı şekilde ama eğitim bilimlerinden bahsediyoruz. O yüzden eğitim bilimleri için deneme analizi defteri yapın kendinize. Ve bu deneme analizi defterinizi okuyabildiğiniz süreçte her akşam okumaya çalışın. Yani vaktiniz olduğu zamanlarda hani böyle uyumaya <laughs> çalışırız, yatarız ama uyuyamayız, uykumuz gelmez vesaire gibi durumlar olur ya. Bunu o zamanlarda böyle elinize alıp küçük küçük notlarınızı okuyabilirsiniz. Bu o kadar işe yarıyor ki. İnanın yani aklınızda kalmasını sağlıyor çünkü uyumadan önce okumuş oluyorsunuz ve sürekli bunu okuduğunuz için aslında sizi bayağı geliştiriyor, bayağı ileriye atıyor. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Onun dışında deneme analizlerini detaylı olarak ben şu şekilde yapıyorum. Özellikle çıkmış soruları çözdüysem, yani çıkmış bir deneme yılını çözdüysem arkadaşlar, ben mutlaka doğru yaptığım sorularda bile o şıklara bakıyorum. Hani şey olur ya, mesela bir soruyu çözersiniz ama şıklardan elersiniz. Şıklardan bilmediğiniz kavramlar da vardır ama bildiğiniz kavramlar da vardır ve siz o bildiğiniz kavramlardan aslında o soruyu eleyip yapmışsınızdır. Ama o sorunun içinde bilmediğiniz kavramlar da vardır o şıklarda. İşte o bilmediğiniz kavramları mutlaka, eğer çıkmış bir denemeyse özellikle bunu yapmanızı tavsiye ederim. Mutlaka o kavramlara da bakıyorum ve o kavramları şöyle küçük küçük not alıyorum o defterime. Zaten yanlış yaptığım soruları direkt not alıyorum. Ama o yanlış yaptığım sorularda da şöyle bir durum var. Eğer ben o soruyu dikkatsizlikten yanlış yaptıysam okuyup geçebiliyorum. Yani çünkü kendimi biliyorum. Eğer işte mesela yanlıştır demiştir, ben onu doğrudur diye okumuşumdur, ona göre cevaplamışımdır. Bu dikkatsizlikle alakalı bir sorudur ama yine de çözümünü mutlaka okuyorum. Eğer çözümlü değilse mutlaka araştırıyorum, bakıyorum, o şekilde ilerliyorum. Onun dışında eğer ki ben o soruyu dikkatsizlikten değil de gerçekten bilmediğim için yapamadıysam ve benim için zor olan bir derste, mesela ölçmeden ben çok haz etmiyorum. <laughs> Yani ölçme ile ilgili bir kavramsa, mesela ölçme ile ilgili bir soruysa ben mutlaka o sorunun konu anlatımını açıyorum. Ya genel tekrardan ya da işte normal bir konu anlatım videosu YouTube'dan onu mutlaka bir izliyorum o konuyla ilgili baştan sona. Bakın soruda Daha farklı bir yer sorulmuş olabilir. Yani siz daha küçük bir yeri tekrar edecek olabilirsiniz. Ama ben şu şekilde yapıyorum. Eğer ben o konuyu yanlış yaptıysam, ki bunu bilmediğim için yanlış yaptıysam muhtemelen o konuyu unutmuşumdur diye düşünüyorum. Ve ben bütün konuyu tekrar ediyorum. O videoyu dinliyorum. Gereken yerleri tamamen baştan sona not almıyorum. Ama gereken yerleri, gerçekten benim işime yarayacak yerleri not alıyorum o defterime ve o şekilde ilerliyorum. Yani aslında en önemli noktası bu. Birinci kuralımız gerçekten soruyu neden yanlış yaptığınızı bilmeniz gerekiyor. Eğer dikkatsizliktense o zaman farklı bir yöntem izleyebilirsiniz. Okuyarak geçebilirsiniz. Problem değil. Ama gerçekten bilmediğiniz için yanlış yaptıysanız mutlaka yani kendi notlarınızdan da okuyabilirsiniz. İlla ki bir video açmak zorunda değilsiniz. Ben şu an kendim nasıl yapıyorum ondan bahsediyorum aslında size. Eğer ki bilmediğiniz için yanlış yaptıysanız mutlaka o konuyu bir şekilde okuyorsunuz ya da dinliyorsunuz ve onun notunu alıyorsunuz arkadaşlar. Bu o kadar önemli ki gerçekten beni çok fazla ilerletti. Bu yüzden sizinle bunu paylaşıyorum. Bu gerçekten önemli. Onun dışında deneme analizi yaparken hani deneme analizini yaparız da böyle çok fazla yanlışımız çıkar ve üzülürüz ya. Bunu yapmıyoruz arkadaşlar. Üzülmek yok. Yani şu an şunu düşünüyorum. Biz yaptığımız her yanlışta şu an yanlış yapalım. Sınavda yanlış yapmayalım. Şu an yanlış yapmamız o kadar değerli ki bizim. Çünkü ben o yanlışımı göreceğim, o yanlışımı yapacağım ve onun doğrusuna bakacağım. Doğrusunu öğrenmiş olacağım. Bir dahaki denemede bunun yanlışını yapmayacağım. Belki gerçek sınavda karşıma çıktığı zaman ben bunu defalarca yanlış yapmıştım ama ben bunu güzelce analiz ettiğim için şu an yanlış yapmadım diyebileceğim mesela. Demek istediğimi bence siz çok net bir şekilde anladınız. Bu yüzden kesinlikle ikinci kuralımız deneme netlerimizle ilgili moralimizi bozmuyoruz. Bir de şunu soruyorsunuz, yani kaç bandında olmalı, netlerimiz ne kadar olmalı vesaire vesaire diye. Bunlar kişiye göre değişkenlik gösterebilir, bitirdiğiniz konuya göre değişkenlik gösterebilir. Hızlı hızlı mı bitirdiniz, yavaş yavaş mı bitirdiniz, ne kadar zamandır çalışıyorsunuz? Bunlar o kadar değişkenlik gösterebilir ki o yüzden bunun net bir cevabı yok. Baştan öncelikle bunu bir söyleyeyim. Üçüncüsü de buydu. Dördüncüsü arkadaşlar, eğer ki çıkmış bir deneme değil de eğitim bilimlerinden işte TG denemeleri ya da başka yayınların denemelerini çözüyorsanız o yayınlar biraz daha zor oluyor. Bu bir gerçek. Yani hiçbir yayın ÖSYM tarzında, eğitim bilimleri için konuşuyorum. Çünkü genel kültür, genel yetenek için bunu yapabiliyorlar. ÖSYM tarzında eğitim bilimleri için yayınlar çok eğitim bilimlerine yaklaşamıyor diyeyim. Ben böyle düşünüyorum en azından. Yaklaşabilen vardır belki de, ben çözmemişimdir, bilmiyorum. Ama eğitim bilimlerinden bir çıkmış deneme çözdüğüm zaman, bir de gerçekten başka bir yayının denemesini çözdüğüm zaman ikisinin arasında dağlar kadar fark oluyor. Yani bu yüzden arkadaşlar siz kesinlikle başka bir yayının denemesini çözdüğünüz zaman yine moralinizi bozmayacaksınız ve o çözdüğünüz yayında mutlaka şunu yapacaksınız. Yani Bilmediğiniz kavramları küçük küçük o defterinize not alacaksınız. Mesela diyelim ki siz bir soruyu yanlış yaptınız ve o soruda çok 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 fazla kavram var. Özellikle şıklardan değişik değişik kavramları olan sorular oluyor ve o kavramların diyelim ki siz hiçbirini bilmediğinizi gördünüz. Siz o kavramları kısa kısa açıklayarak defterinize yazacaksınız. Bu gerçekten sizi çok fazla ileriye taşıyacaktır. Onun dışında dediğim gibi eğitim bilimlerinden çıkmış denemeleri daha fazla baz almanızı öneririm. Hatta bunu birçok şey için baz almanızı öneririm. Yani sadece eğitim bilimleri için de değil, birazdan genel kültür, genel yetenek için de konuşacağız ama ben eğitim bilimlerinden özellikle çıkmış denemeleri baz almanızı, yani çıkmış yılları baz almanızı daha fazla tavsiye ederim. Bu da bana sorduğunuz için söylüyorum tabii ki, bu benim yöntemim. Onun dışında arkadaşlar bir başka konu eğitim denemeleriyle ilgili, analiziyle ilgili. Yani mutlaka o defteriniz, hani böyle onları yazıp bir köşeye atmayın. Yani bunu sadece gece okumak zorunda değilsiniz. Gündüz herhangi bir zamanda boş bir vaktinizde okuyabilirsiniz. Bir yere gidiyorsunuzdur, işe gidiyorsunuzdur, yolda okuyabilirsiniz. Bir arkadaşınızın yanına gidiyorsunuzdur, yolda okuyabilirsiniz. Yani mutlaka o defterinizi haftada bir de olsa baştan sona okumaya çalışın. Bu çok önemli gerçekten. Şimdi gelelim genel kültür, genel yetenek denemelerine. Arkadaşlar biliyorsunuz ki genel kültür, genel yetenek denemeleri eğitime göre çok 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 fazla zaman alıyor. Yani ben eğitimi belki 50 dakikada işte çıkmışsa 50 dakika 1 saat aralığında çözebiliyorum. Ki bana yaptığınız örneklere göre sizler de öylesiniz. Ama genel kültür, genel yetenek denemesinde Türkçe var, matematik var, tarih var, coğrafya var, vatandaşlık var. <laughs> Yani say say bitmiyor. Ve sizin bunu yani bir saat gibi bir sürede çözmeniz bilmiyorum çok mümkün değil. Ben en azından çözemiyorum. 2 saat civarında bu denemeyi çözmeye çalışıyorum. Şimdi bu deneme çok uzun bir deneme ve çok fazla ders olduğu için bunun analizi de çok uzun sürüyor. Öncelikle şundan bahsedeyim. Kesinlikle ve kesinlikle bunu bir zaman kaybı olarak düşünmemeniz gerekiyor. Yani sizin yaptığınız o deneme analizi arkadaşlar kesinlikle bir zaman kaybı değil. Çünkü orada yaptığınız yanlışları siz görüyorsunuz, üstüne bir de not alıyorsunuz. Yani bunları sizin düşünsenize çözdüğünüz 20 tane 30 tane denemede bunu yapıp daha sonra çözdüğünüz denemede yanlış yapma ihtimaliniz yok. Aynı konudan diyelim ki 2 kere, 3 kere, 4 kere yanlış yaptınız. 5. de illaki oturacak, illaki yapmayacaksınız bir süre sonra o yanlışı. Yani o yüzden deneme analizlerini çok uzun sürüyor hocam. Ben deneme analizi yapmak istemiyorum çünkü vaktim çok kısıtlı, çok az vaktim kaldı. Ben bu deneme analizini yapmadan hani böyle sıra sıra denemeleri her gün her gün çözsem çözsem de ilerlesem diye düşünüyorsanız bence bana soruyorsanız benim şahsi <laughs> kanaatim bunu yapmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten deneme analizi çok önemli. Yanlışlarınızı görüyorsunuz, gördüğünüz yanlışlarınızı düzeltiyorsunuz ve bir daha o yanlışı yapmamanız için aslında kendinize bir şans tanıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz bunu. Onun dışında genel kültür, genel yetenek Deneme analizi için de arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Bir defteriniz olacak yine. En azından benim öyle. Genel kültür, genel yetenek için ayrı bir defterim var. Deneme analizi defteri. Ben bu deneme analizi defterinde en baştan söyleyeyim, matematik ve Türkçeyi yanlışlarımı yazmıyorum. Ben bu deneme analizi defterimde sadece genel kültür olan işte coğrafya, tarih ve vatandaşlık derslerini yazıyorum. Çünkü ben zaten Türkçe'ye her gün çalışıyorum. Deneme, genel kültür, genel yetenek denemesi çözmediğim günlerde de zaten ben paragraf çözüyorum. Bu yüzden paragrafta çıkan yanlışlarımı o deftere yazmak bana mantıklı gelmiyor. Tabii ki siz yapabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ben sadece kendi yaptıklarımdan bahsediyorum. Tekrar tekrar bunu size söylüyorum. Matematikte aynı şekilde matematikten branş denemeleri çözmeye başlayacağım ama şu an matematik konularım maalesef ki bitmedi. Bitmediği için branş denemeleri çözmeye başlayamadım matematikten ve matematikle ilgili çözemediğim sorulara bakıyorum mutlaka denemede ama onunla ilgili normal beyaz bir kağıt alıyorum ya da herhangi bir kağıt, çözemediğim soruları işte onun çözümlerine bakarak kendim çözüyorum ama bunu deneme defterime not almıyorum. Bakın tamamen bırakıyorum demiyorum çünkü tamamen bıraktığım bir şey söz konusu değil. Mutlaka matematikle ilgili o yanlışlarıma bakıyorum. Türkçe de bu şekilde. Ama matematikte biraz daha yapamadığım soru olduğu için bu matematikteki sorulara mutlaka bakıyorum. Ama bunu o deneme defterime yazmıyorum. Ben bunu farklı bir kağıda ya da farklı bir deftere, artık siz nasıl istiyorsanız, canınız, gönlünüz <laughs> nasıl istiyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi matematiği bu şekilde farklı bir kağıt üzerinde yapamadığım soruları çözerek ilerliyorum. Onun dışında tarih, coğrafya ve vatandaşlık arkadaşlar çok fazla konu var, çok fazla soru var biliyorum. Ama tarihten, coğrafyadan ve vatandaşlıktan ben yapamadığım sorulara yine eğitim bilimlerinde olduğu gibi eğer ki o soruyu ben dikkatsizlikten işte yanlıştır yerine doğrudur diye okuduysam, doğrudur yerine yanlıştır diye okuduysam, ki buna gülmeyin, gerçekten bunu yapıyoruz. Yani kafamız o kadar yoğun oluyor ki o kadar dersi işte çözdükten sonra, o kadar soruyu çözdükten sonra kafası insanın belli bir yerden sonra gidiyor <laughs> ve bazen soruları yanlış okuyabiliyoruz. Eğer ki yanlış okuduğum için ben bir soruyu yanlış yaptıysam genel kültür, genel yetenek denemelerinde de aynı şekilde onun cevabını okuyarak ilerliyorum arkadaşlar. Ama eğer ki ben o soruyu dikkatsizlikten değil de biraz daha böyle bilmediğim için ya da o konuyu unuttuğum için, tekrara ihtiyacım olduğu için yanlış yapıyorsam mutlaka tarihte olsa, coğrafyada olsa, vatandaşlık da olsa arkadaşlar mutlaka ben o konunun bir videosunu açıp dinliyorum ve o konuyla ilgili ne kadar şey varsa not alıyorum. Bu şekilde deneme analizlerimi genel kültür ve genel yetenek içinde yapıyorum. Bir böcek gördüğüm için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Tabii ki onların doğal ortamındayız. Ama değilmiş Allah'tan. Çünkü korktuğum bir <laughs> böcek, korktuğum bir böcek. Böceklerle benim imtihanımı biliyorsunuz az çok. Onlardan birazcık tırsıyorum. <laughs> O yüzden birazcık videoyu durdurmak zorunda kaldım. Birazcık bölündük. O yüzden arkadaşlar Kısaca şunu söyleyeceğim genel kültür, genel yetenek içinde. Dikkatsizlikten mi yoksa gerçekten o konuyu bilmediğiniz için mi? Buna bir bakmanız gerekiyor ve buna göre analizinizi yapmanız gerekiyor defterinize. Eğer ki o konuyu bilmediğiniz içinse bakın o konuyu bilmemeyi de şu şekilde ayırabilirsiniz. Yani siz o konuyu bilmiyorsunuz ama sadece o konunun içindeki belli bir kavramı mı bilmiyorsunuz yoksa o konuyu tamamen mi unutmuşsunuz? Yani bu da önemli. Eğer siz konuyu tamamen unutmuşsanız, tekrar etmemişsiniz, üstünden çok fazla zaman geçmiş. Eğer böyle bir şey söz konusuysa o konuyu baştan sona okumanızı tavsiye ederim. Ben böyle yapıyorum. Ama eğer ki o konunun içindeki belli bir kavramı sadece unutmuşsunuz. Diğer konunun diğer her kavramını ya da her şeyini biliyorsunuz ama sadece belli bir kavramda, bir tane iki tane kavramda yanılmışsınız, onları karıştırıyorsunuz. O zaman o karıştırdığınız kavramları dinleyip, okuyup not alabilirsiniz. Kendi defterinizden de okuyabilirsiniz not aldığınız ya da işte hocaların video ders defterleri oluyor, onlardan bakabilirsiniz. Konu anlatımı kitaplardan bakabilirsiniz. YouTube'dan video izleyebilirsiniz. O kadar fazla seçeneğiniz var ki bununla ilgili. Bu sadece size kalmış. <laughs> Sizin öz iradenize kalmış bir şey. Nereden tekrar etmek, nereden o deneme analizindeki yanlış yaptığınız o soruyu nereden tekrar edip nereden öğrenmek istiyorsanız o şekilde ilerleyebilirsiniz. Onun dışında genel kültür, genel yetenek netleri için de aynı şeyi söyleyeceğim. Eğitim bilimleri de söylediğim gibi. Arkadaşlar yani netlerinizde şu an için üzülmenizi ben <laughs> tavsiye etmiyorum da olmaz yani burada. Ben netlerinize üzülmeyin. Yani şu an önünüzde belli bir 2 ay, 2,5 ay, 2,5 ayda kalmadı ama belli bir zaman dilimi var ve siz bu zaman diliminde yaptığınız o yanlışlarınıza yüklenirseniz düşünebiliyor musunuz? Ne kadar fazla yanlışınızı düzelteceksiniz? Ne kadar güzel olacak? Ne kadar hani o yaptığınız bilmediğiniz konuları ne kadar fazla öğreneceksiniz düşünebiliyor musunuz? Yani o yüzden aslında bunu biraz da ya ben yanlış yaptım, yapmıyorum, bu saatten sonra çözmüyorum, lanet olsun demek yerine ben ne güzel ya yanlış yapmışım, ben bu yanlışı neden yaptım, dikkatsizlikten mi yaptım, konuyu mu bilmiyordum, kavram mı karıştırdım, ben bunu neden yaptım? Bunu aslında şöyle bir kafanızda oturtup ondan sonra ona göre onun tekrarını yapıp o derse çalışıp o yanlışınızı düzelttikten sonra emin olun ki netleriniz de artıyor arkadaşlar. Ve genel kültür, genel yetenek için de son olarak şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar genel kültür, genel yetenek defterinizde de o aldığınız notları, yanlışlarınızı yazacaksınız ya hani. O yaptığınız yanlışları mutlaka okuyun. Yani o defteri de şöyle bir kenara köşeye atmayın. Mesela kendinize haftalık bir program yapıyorsunuz diyelim ki programı beraber de yapıyoruz zaten. O programı da kendinize uygulayabilirsiniz. Diyelim ki siz haftalık kendinize bir program yapıyorsunuz. Haftanın başında eğitim denemesi tekrar defterini okuyacağım. Haftanın sonunda genel kültür genel yetenek denemesi tekrar defterimi okuyacağım diye yazabilirsiniz. Yani haftada mutlaka bir kere genel kültür genel yetenek deneme analizi defterinizi okumanızı, bir kere de eğitim bilimlerinden deneme analizi defterinizi okumanızı ben tavsiye ediyorum. Ben bunu yapıyorum, gerçekten işe yarıyor. Ne zaman okuduğunuzun gerçekten bir önemi yok. Akşam uyumadan önce mi vaktiniz var? Gündüz ya da sabah uyandığınızda mı vaktiniz var? Bir yere giderken mi bir vaktiniz var?
Defter mi yanınızda taşımak istemiyorsunuz? Fotoğrafını çekin. Yani o okumanız gereken sayfaların telefona fotoğrafınızı çekin. Fotoğrafını çekin. Giderken şöyle kaydırın kaydırın okuyun arkadaşlar. Yani bunların çalışmak isteyene o kadar fazla ki. Yani siz yeter ki çalışmak isteyin. Yapabileceklerinizin haddi hesabı yok. O yüzden lütfen bahane üretmeyelim ve çalışmaya devam edelim. Çok az bir zaman kaldı. Bu zamanı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor ki yapabiliriz. Yapabileceğimize inanıyorum. Kendimin de yapabileceğine inanıyorum. Sizlerin de, çalışan, emek veren herkesin de yapabileceğine gerçekten inanıyorum. Ki vicdanımız rahat olsun. Önemli olan bu, değil mi? Onun dışında genel kültür, genel yetenekle ilgili son bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar, çok detaylı not almayın, olur mu? Zaten siz bu dersleri daha önceden çalıştınız. Bakın, sadece şu ana kadar hiç ders çalışmayıp deneme üzerinden gidenlere bir şey demiyorum. Onlarla ilgili nasıl bir strateji geliştirecekler, ben bununla ilgili herhangi bir şey söylemiyorum. Ben sadece şu zamana kadar bir şekilde dersleri bitirmiş olan arkadaşlarımın deneme çözmesinden bahsediyorum. Siz zaten derslerinizi bitirdiniz. Belli bir noktaya kadar ya da getirdiniz. Yani bir şekilde o denemede yanlış yaptığınız sorunun, o konunun siz daha öncesinde zaten o konuyu dinlediniz. Bu yüzden sizin o konuyu böyle detaylı detaylı tekrar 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 yazmanıza gerek yok. Ben böyle düşünüyorum en azından. Çünkü bu çok fazla vaktinizi alır tabii ki. Ama gerçekten o konunun can alıcı noktalarını bilirsiniz. Bir şekilde o konunun o can alıcı noktaları nereleri önemli, ne kadarı önemli. Ben bunları o deftere not alırsam gerçekten çok daha fazla işinize yarayacaktır. Önemli olan noktalardan bahsettiğimi düşünüyorum. Mutlaka o defterlere bunları yazıp da kenara atmayın. Mutlaka haftada bir kere mutlaka ve mutlaka okuyun. Daha fazla da okuyabilirsiniz. Tabii bu size kalmış, vaktinize kalmış. ÖABT'niz var mı? İşte eğitim var mı? Genel kültür, genel yetenek var mı? Üçü birden mi var? İkisi mi var? Bir tanesi mi var? Buna bağlı olarak değişir bu. Ki sadece genel kültür, genel yeteneği olan arkadaşlarım, eğitimi ve ÖABT'si olmayan arkadaşlarımın haftada 2 kere, 3 kere, belki 4 kere bu deneme defterlerini ben okumalarını tavsiye ederim. Ama ÖABT'niz, eğitiminiz ve aynı zamanda genel kültür, genel yeteneğiniz varsa haftada bir kere de okusanız mutlaka o sizin işinize yarayacaktır. Düşünsenize kalan haftalarda o yanlış yaptıklarınızı sürekli siz haftada bir okuyorsunuz. Bu ne kadar ileriye baktığınızda ne kadar fazla zaman alır, değil mi? Ve siz bu yanlışlarınızı sürekli okumuş olursunuz aslında. Yani o yüzden arkadaşlar mutlaka bu defteri okumak önemli. Yanlışlarınızın nelerden çıktığını, neden yanlış yaptığınızı bilmeniz önemli. Bunu da mutlaka ayırt edin ve ona göre bu süreci ilerletin. Deneme analizleriyle ilgili <laughs> benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım hoşunuza gider. Sormak istediğiniz, benim unuttuğum, anlatmayı unuttuğum veya söylemeyi unuttuğum bir şey varsa mutlaka aşağıda yorumlarda bana bunu iletin. Ben mesajlarınıza geri dönmeye çalışıyorum ama inanın ki bu benim için çok zor. Hem spor hem Kpss hem başka işler. Yani bunlar arkadaşlar benim için çok çok zaman aldığı için, aynı zamanda video da çekiyorum. Bunlar benim için çok zaman aldığı için gerçekten mesajlarınıza dönmeye vaktim olmuyor. O yüzden yorumlara bakabiliyorum. Yorumlara yazarsanız sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka size geri dönüş sağlarım. Kendinize çok dikkat edin. Umarım işinize yarar. Eğer Bunları uygulayıp işinize yararsa bana da tekrar bunu söylemeyi unutmayın. Ben de güzel bir şeylere vesile olmuş olurum. Belki biraz sevap point kasarım. <laughs> Ne diyorsunuz? Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz.